Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Üçüncü dereceden bir Px polinomunun x eksi iki ve x kare eksi üç x artı yedi ile bölümünden elde edilen kalanlar birbirine eşit ve beştir. P üç eşittir eksi iki olduğuna göre P sıfır değeri kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın x eksi iki ile x kare eksi üç x artı yediyi çarptığımda x küplü bir terim elde ediyorum. Polinomumuzun da üçüncü dereceden olduğu söylenmiş zaten. Ve baş katsayısı hakkında herhangi bir bilgi vermemiş arkadaşlar. Baş katsayısına da a dersem eğer bakın a çarpı x eksi iki çarpı x kare eksi üç x artı yedi artı beş dersem arkadaşlar, çünkü her ikisinden de kalan artı beşmiş arkadaşlar. Buna göre Px polinomumuzu oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Bize P üçü vermiş arkadaşlar eksi iki diye. X gördüğüm yere üç koyarsam arkadaşlar a çarpı üç eksi iki çarpı üçün karesi eksi üç çarpı üç artı yedi artı beş şeklinde yazdım arkadaşlar. Burası ne olacaktır arkadaşlar? üç eksi bir, bir olduğu için bir olacak. Çarpı bakın üç çarpı üç ile üçün karesi eşittir dokuzdur. Sadeleşirler, sıfır olur arkadaşlar. Burada yedi kalır geriye. Artı beş olur arkadaşlar. Buna göre burası ne oldu? yedi a artı beş oldu arkadaşlar. Bize ne vermişti arkadaşlar? P üç eksi iki diye vermişti. Eksi ikiye eşitlerim. Buradan yedi a eşittir. Artı beşi karşı tarafa atarsam arkadaşlar eksi yedi olur. A'yı da eksi bir olarak bulmuş olurum. Böylece arkadaşlar polinomumuzun baş katsayısını bulmuş olduk. Polinomumuzu yazalım arkadaşlar. Px eşittir. Eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x kare eksi üç x artı yedi artı beş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize P sıfırı soruyor. X gördüğüm yere sıfır koyarsam arkadaşlar bakın eksi bir çarpı burada eksi iki kalır arkadaşlar. Eksi terimler gider arkadaşlar, yedi kalır. Artı beş oldu arkadaşlar. Buna göre bu da eşittir. Bakın eksi eksinin çarpımı artı olacaktır. Yani iki çarpı yedi burada on dört olur. Artı beş oldu arkadaşlar. Buradan on dokuzu buluruz. Doğru yanıt da D şıkkı olur arkadaşlar.